sekiz Haziran yedi yüz doksan üç. İngiltere açıklarında Lindisfarne Manastırı. Bir grup savaşçı bir anda garip gemileriyle beliriyorlar. Yakında buradan ayrılacaklar. Elbette tüm rahipleri öldürüp manastırları yağmaladıktan, sunakları pagan usulü süsleyip gemileri tıka basa ganimetle doldurduktan sonra. Avrupa krallıkları için bu çok büyük bir felaketin ilk darbesiydi. Bu yeni bir çağın, Vikingler çağının başlangıcıydı. Kuzey Kutup Dairesi'nin kenarında muazzam bir bölge olan İskandinavya giderek Germen halkı tarafından sömürgeleştiriliyordu. Derin fiyortlara akan sayısız nehir kısa sürede önemli bir denizcilik kültürüne yükseldi. sekizinci yüzyılın sonunda ticari limanlar ortaya çıktı. Fok derisi, mors dişi ticareti yapılıyor, köleler para birimi gibi değiş tokuş ediliyordu. Bu ticaret sayesinde Avrupa krallıkları ile ilişkiler gelişmeye başladı. Böylece bu parçalanmış bölgede farklı bir siyasi yapı belirmeye başladı. İskandinav toplumu karizmatik liderler etrafında inşa edilmişti. Cesurca savaşın ve erkekleri zenginlikler içinde yıkayın. Viking liderlerinin beklediği şey buydu. Bu sistemin doğası şiddetli rekabeti teşvik eder. Ancak bu genellikle istikrarsızlığın da kaynağıdır. dokuzuncu yüzyılda birçoğu servet ve şöhret arayışı için tehlikeli deniz gezilerine çıkmaya karar verdi. Doğuya giden İskandinavlar yeni ticaret yolları arayışında kendilerini Konstantinopolis'te, hatta Bağdat şehirlerinde buldu. Rus adındaki bir diğer toplum yerleşti ve Rusya olarak bildiğimiz şeyi yarattı. sekiz yüz yetmişte diğer keşifler İzlanda'yı ve ardından Grönland'ı kolonize etti. Hatta bazı kabileler Kristof Kolomb'dan beş yüz yıl önce Kuzey Amerika'ya kadar yolculuk yaptı. Bu hırslı kaşifler Batı Avrupa krallıklarının zayıflıklarını fark etmeye başladılar. Avrupa krallıklarının hantal orduları tüm bölgeyi koruyamazdı. Zengin manastırlar tamamen savunmadan yoksundu. İşte bu İskandinav maceracılarını ticaretten yağmaya geçmelerine ikna eden şey tam da budur. Onları deniz binicileri olarak adlandırmak hiç de yanlış olmaz. Birçok insan için Viking kelimesi kana susamış yağmacıları ifade eder. Ancak eski İskandinav dilinde Viking kelimesi zenginlik arayışındaki deniz gezilerine atıfta bulunan bir kelimedir. Viking bir grup insanı değil bir etkinliği belirler. Bir Viking olarak doğmazsınız. Ancak bir Viking gezisine çıkarak Viking olabilirsiniz. Tıpkı korsanlık yaparak korsan kimliği kazanmak gibi. Tüm Viking gemilerinin ejderha şeklinde bir pruvası yoktur. Ancak bu deniz gemilerinin hepsi benzersiz bir yapıya sahipti. İskandinavlar onlara atıfta bulunurken uzun gemi anlamına gelen landskip terimini kullandılar. Ortalama yetmiş silahlı adam kapasitesine sahip kürek çekme sistemiyle donatılmış bu düz tabanlı, hafif ama sağlam gemiler herhangi bir nehrin sığ sularında gidebilir, hatta bir nehirden diğerine taşınabilirdi. Büyük ve dayanıklı yelkenleriyle bu tekneler uzman Viking denizcilerinin okyanusun öfkesiyle yüzleşmesine izin verirdi.
Bu tekneler Vikinglerin gerçek anlamda ana gücüydü. Hız ve sürpriz unsurlarıyla suda aldatıcıydılar. Teknelerinin dibinde hazır çömelmiş Viking savaşçıları sabahın sisi altında nehirde gizlice ilerlerken liderlerinin işaretini bekliyor. Köydeki hiç kimse teknelerin yaklaştığının farkında bile değil. Köylüler için bu pagan şeytanlar doğrudan cehennemden geliyor gibiydi. Çanlar acı acı alarm çığlıklarıyla yankılanır ama artık her şey için çok geçtir. Fırtına hızıyla hareket eden bu cesur savaşçılar için hazırlıksız yakalanan köylülerin yapabileceği hiçbir şey yoktur. Yardım geldiğinde Viking grupları çoktan ayrılmış, bir sonraki kolay avlarını ararken ganimetleri ve esirleri yanlarına almış, evlerine doğru yelken açmışlardır bile. Büyük Britanya'nın Sakson krallıklarına bir İskandinav akını başlar. İrlanda'ya ayak bastılar ve Frank kıyılarına saldırdılar. Artık hiçbir manastır, hiçbir yer güvende değildir. Zayıf bir şekilde savunulan, zenginliklerin olduğu her yerde bu kuzeyli adamlar belirir. İlk akınlardan hemen sonra o dönem Avrupa'nın en büyük gücü olan ve daha sonra da Kutsal Roma İmparatoru olacak olan Kral Şarlman ya da Fransızca adıyla Charlemagne, imparatorluk için bir kıyı savunma sistemi kurarak karşılık verir. Oğlu Dindar Louis de babasının kurduğu savunmayı daha uzun yıllar sürdürür. Ancak sekiz yüz kırkta ölümü üzerine Frank İmparatorluğu kralın oğulları arasında bölünür. Taht için yapılan sayısız çatışma merkezi iktidarı zayıflatır. İmparatorluk otoritesi gücünü kaybeder. Elbette bu Vikingler için büyük bir nimetti. Nehirler Vikingleri büyük Frank şehirlerine götürdü. Viking liderleri güven kazanır. Büyük yağma akınları düzenlenir. Nehir kıyılarında kamp kurarlar, hatta kış için eve dönmeye bile tenezzül etmezler. Her başarı onları giderek daha da büyük hedeflere saldırmaya sevk etti. Eski başkent Aachen'i, Aix-la-Chapelle'i bile yağmaladılar. sekiz yüz kırk beş yılında lider Ragnar'ın yüz yirmi gemisi herhangi bir direnişle karşılaşmadan Sen Nehri'ne ilerledi ve Paris'e saldırdı. Tam yedi bin pound gümüş değerinde büyük bir fidye karşılığı kuşatmayı kaldırıp evine dönmeye razı oldu. Kuzey İngiltere'de durum daha da kötüydü. Dev bir Danimarka ordusu orayı işgal edip bir krallık kurdu. Kuzey'in adamları Avrupa'nın kalbine iyice sızmıştı. Vikinglerin stratejisi hız, şaşkınlık, korku ve cesarete dayanır. Frank ordusu ağır ve hantaldır. Genellikle savunucular çok geç gelirdi. Hasarın boyutunu çaresizce gözlemlemekten başka ellerinden bir şey gelmezdi. Her zaman her yerde olmaları imkansızdı. Ancak Vikingler olabilirdi. Baskınlara karşı tek etkili savunma şehir surlarıydı. dokuzuncu yüzyılın ortalarında surları yükseltmek ve yeni kaleler inşa etmek için büyük çaba sarf ettiler. Ayrıca Vikinglerin karaya girmelerini engellemek için nehirlere güçlendirilmiş barikatlar inşa edildi.
Seni koruyan Pont de l'Age bunların en etkileyicisiydi. on beş yıl boyunca inşa edilen bu yapı Vikinglerin tüm ilerlemelerini durdurdu ve iç kesimleri uzun yıllar korudu. Ancak tüm güçlendirilmiş yapıların etkinliği sahip oldukları savunucuların kalitesine ve sayısına da bağlıdır. sekiz yüz seksen beş Pont de l'Age'ın deniz barikatı. Birkaç yüz gemi var. Sen kapalıdır. Düzinelerce Viking lideri durdurulamaz bir ordu kurmak için güçlerini birleştirdi. Az sayıda Fransız muhafız onları durdurmak için hiçbir şey yapamaz. Paris'e giden çeşitli barikatlar bile yeterli savunma sağlayamaz. Viking liderleri için Paris sadece gerekli bir adımdır. Asıl amaç yağmalanacak bol zenginliğin bulunduğu Burgundy. Fakat Kuzey Ordusu şehre yaklaştığında belli değişiklikler fark ettiler. Yüzyıllardır terk edilmiş olan antik Roma surları yükseltilip sağlamlaştırılmış. Nehirde iki sağlam köprü geçişlerini engelliyor. Şehir savunmanın kalbine yerleşmiş. Surlar savunulur ve kapılar kapalı kalır. Kont Eudes liderliğindeki Parisliler savaşmaya kararlıdır. Burgundy'ye giden yol tıkanınca Vikingler şehri kuşatmak zorunda kalır. İskandinav savaşçılar derhal güçlü köprüye erişimi engelleyen büyük kuleye saldırır. Saldırı acımasızdır ancak savunucular Viking hücumlarını savuşturur. Büyük kayıp yaşarlar. Bu sefer kaba kuvvet yeterli değil. Viking liderleri rampa ve mancınıklar inşa edecekleri uzun bir savaşa hazırlanmaları gerektiğini anlarlar. Kaynak aramak için çevredeki alanlara mobil gruplar gönderilir. Kış gelir. Kont Eudes'in savunması zorlu olduğunu kanıtlar. Vikingler şimdi kontrol edemedikleri bir savaş içindedir. Şubat ayı başlarında Vikingler savunmayı alt etmek için Sen Nehri'nin taşmasından faydalanır. Her taraftan saldıran Vikingler geniş çaplı bir saldırı başlatır. Ölümüne bir savaş. Pozisyonunu koruyan Paris savunması Odin'in oğullarını bir bir Valhalla'ya yollar. Ama Kont Eudes buna sonsuza kadar devam edemeyeceğinin de farkında. Bu yüzden İmparator üçüncü Charles'tan takviye kuvveti almak için Viking hatlarını gizlice geçer. Sonbaharda neredeyse bir yıllık kuşatmadan sonra İmparatorluk ordusu nihayet Paris'e varır. Ancak uzun zamandır beklenen savaş olmaz. Charles müzakere yapmayı tercih eder. Kuşatmayı kaldırmak karşılığında haraç ve nehirden serbest geçiş teklif ederek Burgundy'yi Vikinglere teslim eder. İç çatışmalar nedeniyle zaten zayıflamış olan üçüncü Charles, Paris savunucuları tarafından yapılan tüm fedakarlıklara leke sürerek itibarını tamamen yitirdi. Fransa'yı yönetmek için krallığın büyük liderleri Paris'i savunan kahramanı Kont Eudes'ü Fransa kralı seçtiler. Eudes kuşatmadan kurtulmasaydı Paris Vikinglerin eline geçecek, Batı Frank Krallığı muhtemelen onu ortadan kaldıran siyasi komplolara ve güç mücadelelerine yenik düşecekti. Bölünmüş bölge kolay bir av haline gelip Frank kralları kesinlikle kalıcı olarak tahtlarından kovulmuş olacaklardı. Hatta güçlü komşusu Almanya Krallığı tarafından basitçe ilhak edilerek Fransa Krallığı bir daha asla gün ışığı göremeyebilirdi.
Viking lideri Rollo, dokuz yüz on bir yılında Rolla bölgesini Frank liderinin elinden aldı. Ancak karşılığında vaftiz edilmeli, krala bağlılık yemin etmeli ve krallığı korumaya kendini adamalı. Bu büyük savaşçı birkaç yıl önce Büyük Paris kuşatmasında savaştıktan sonra bir anda kendini krallığı savunurken bulur. Kısa süre sonra Normandiya, kuzeyli insanların ülkesi olarak adlandırılan bu yeni topraklar, önemli bir istila noktası olan Seine'in hemen dibinde stratejik bir noktadadır. Böylece Frank kralı topraklarının bir kısmı karşılığında koruma kazandı. Ama ileride bunun büyük faydasını görecekler. Frankları diğer Vikinglere karşı koruyan Vikingler. Tarih ne acımasız değil mi? Frankların geleneklerini ve yaşam tarzlarını hızla benimsediler. Kısa bir süre sonra İskandinav dillerini Fransızca ile değiştirdiler. Giderek imparatorluğun dinini de benimsediler ve Hristiyanlığa geçtiler. Kalplerindeki Thor ve Odin gibi tanrılar Mesih için bir kenara bırakıldı. Ülke büyüdü ve dükalık oldu. Frank yapısıyla İskandinav gücü arasındaki ustaca karışım, Normandiya dükalığını krallığın en güçlü ve refah prensiplerinden biri haline getirdi. Ve bu sadece başlangıçtı. on dört Ekim bin altmış altı. İngiltere Hastings köyünden çok da uzak değil. Rollo'nun soyundan olan ve yakında William the Conqueror olacak olan ikinci William kendi topraklarından Sakson kralı ile yüzleşmeye geldi. Günün sonunda savaş alanının ve krallığın yeni efendisi oldu. Daha önce Paris'e yapılan saldırıyı yöneten Viking liderlerinden birinin soyundan gelen Normandiya Dükü ikinci William İngiltere kralı olur. Ama bu başka bir hikaye. Hatırlatın, başka bir videoda onu da anlatalım. Viking fenomeni on birinci yüzyılın ortalarında sona eriyor. iki yüz yıldan biraz daha uzun bir süre içinde tarihte silinmez bir iz bırakıp önemli siyasi sonuçlara imza attılar. Zamanlarının en güçlü krallıklarına meydan okuyarak düşmanlıklarını, zayıflıklarını gördüler ve müthiş adaptasyon becerilerini Batı dünyasını sarsmak için kullandılar. Sorunlu bir dönemden yararlanarak güçlü Frank İmparatorluğu'nun gerilemesinde önemli bir rol oynadılar. Normandiya Dükalığından Orta Çağ Rusyası'na kadar en dikkat çekici gerçek Vikinglerin bütünleşme yeteneğidir. Hristiyanlığa geçmek veya yeni bir dil benimsemek konusunda tereddüt etmediler. Yerel halkla uyum sağlamayı, birleşmeyi öğrenerek ortak bir gelecek oluşturabildiler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, her zamanki gibi sağlıkla kalın.